Merhaba arkadaşlar. Ben eee, İstanbul'dan memleketime Bilecik'e eee, giderken genelde eee, bu gö- eee, gördüğünüz yerde mola veriyorum. Güzel de burada kahvaltı falan yapıyorum. Çok da beğeniyorum. Burada şifalı sular var. Bunlardan da faydalanıyorduk. Bu sabah yine e, geldik. Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Şöyle arka tarafa baktığınız zaman yeşil ama size buranın geçen de nasıl yandığını, burada yukarılarda hiç ağaç kalmadığını göstermek istiyorum. Nasıl bir vicdandır, nasıl yaktılar, nasıl yaptılar bilmiyorum da. Ama buradaki e, fecaat bir durumunu da sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar ne güzel bir yer. Bakın insanlar insanlar gelmişler. Sabahleyin burada kahvaltılarını yapıyorlar. Böyle evler falan var burada. Bunlar kiralık evler. Ee, il dışından gelip de buralarda e, bu, e, birkaç gün kalıp kiralı, kiralıyorlar. İşte buradaki o sudan faydalanıyorlar. Size o suları daha önce ben burada bir çekim yaptım, gösterdim ama bugün bir defa daha göstereyim. Dört tane şifalı su var. İstanbul Üniversitesi'nden onaylanmış bir su. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Burası olduğu gibi makilik bir yemyeşildi, ağaçlıktı buralar. Şöyle burasına böyle bir bakar mısınız yani? Şu dağ olduğu gibi burası yandı. Buraya araba çıkmaz. Buraya işte helikopterle, uçakla ancak söndürebilirler. Ee, yani başka türlü hiç söndürme şansları yok ama olduğu gibi yanmış. Şuraya arka taraftaki şu buralarda çam ağaçları falan varmış. Olduğu gibi hepsi yanmışlar. Yazık. Ağaçlardan ziyade milyarlarca belki de burada hayvan yandı. Nasıl bir vicdandır? Nasıl bir şeydir? Yakmışlar, geçmişler işte.
Size de burayı böyle bir göstereyim istedim. Daha bu dağın arka tarafları ileri doğru çok gidiyor. İşte bu, bu iceberg'in görünen yüzü derler ya. Burası görünen yüzü. Dağın arka tarafı o yine olduğu gibi hep yanmış. Şimdi ileri doğru gidip size o çeşmelerin olduğu yeri bir daha göstereyim. Daha önce de göstermiştim ama bugün bir daha görelim. Ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Osmaneli Belediyesi Profesör Doktor Yunus Söylet İçmeler Tesisleri diyorlar. İsimli bunu koymuşlar. Yani buralarda şöyle bir sürü evler var. Şöyle göstereyim size. Bu evlerin hepsi günlük kiralık. Artık günlük mü duruyorlar, haftalık mı duruyorlar burada insanlar? Ama bayağı da yoğun yani. Hadi bakalım biz bir gidelim. Arkadaşlar burada yan yana dört tane çeşme var. Bu dört tane suyun tatları da farklı. Bu diyor böbrekler içinmiş. Geçiyoruz. Burada safra için diyor. Burada mide için. Burada da egzama için. Eğer yolunuz düşerse burası Osmaneli'ne gelmeden önce yolda göreceksiniz zaten. İçmeler diye yazar. Buraya girebilirsiniz. Arkadaşlar size burayı böyle bir göstermek istedim. Eğer bu videoyu beğenipse beğendiyseniz ee, yorum atarsınız. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Böyle buraları geldikçe, gezdikçe ben kendim gelebildiğim zamanlar böyle videolar çekip sizlere de göstermeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler size. Teşekkür ederim.